Merhaba arkadaşlar, beraber tavşan, tavş, havuç yemiş simülatör çekiyoruz.
Ben de varım. Ben Yeti Plus. Bu da White Gamer. Burada bir ilki yapıyoruz diyecektim köylüler.
Ben video çekeceğimi bilmediğim için.
Biraz gelişti. Sorun yok. Bir dakika, ben direkt tam ekranıma geçeyim.
Oo, bu da. Oo, bu ne be?
Arkadaşlar şimdi size bir şey açıklayacağım.
Kutu var.
Ee, ben şu an bir şey yaptık. Ve ben direkt başladım. Ama bir seli bir White Gamer'a çektik.
Ay, gör, ay gördüm gördüm seni gördüm. Gördüm.
Bir de gir lan şuna. Döv lan Selim şu adamı. Döv.
Bu, bu da, bu da.
Evet. Dövebiliriz lan biz ikimiz herkesi.
Yu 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 yu.
Dövebiliriz biz ikimiz herkesi. Biz bitirim ikiliyiz. <laughs>
Ben seni ben, şimdi ben öldürdüm ben de.
Ne diyordum ben? Ha.
Ben havuç.
Bu video hem benim yani Y T Plus kanalı hem de White Gamer kanalına yüklenecek.
Ama benim kanala yükleyeceğiz. Değil mi?
Aslında ikimizin kanalına yükleyeceğiz.
Çok
Ben deli bir.
havuç yeni.
Arkadaşlar Arkadaşlar ya.
Biz boynumuzu kırarak yiyoruz farkında değil
Arkadaşlar White Gamer. Oha. <laughs> White Gamer oyunda da yanlış söyledim.
mi? Peynirimizi böyle peynir.
Çarpılma simülasyonundayız biz şu an arkadaşlar. Böyle çarpıldık.
<laughs> Ama havuç yiyoruz. Çok güzel.
Çarpıldık. <laughs> Şaka bir yana.
Ben şu beyaz kutunun içinde ne olduğunu hala anlamadım.
Dur.
Bu beyaz kutunun içinde ne var? Şu, bu mavi kutunun içinde ne var abi?
Level up.
Bu mavi kutunun içinde.
Mavi mi?
Hı hı.
Kanka onu kırıyorsan içinde yumurta çıkıyor, sana havuç veriyor.
He, ne güzel.
Markette mi bir şeyler alıyoruz?
Ben bir tane kırdım. Yani çilek çıktı bana. Her meyve sandım ben. Ama o bu da. O benim, o da, o da, o da ben, o da, o da benim.
Şimdi benim havuçlarım nerede?
O havuçlarım da evet.
Büyüyebiliyor muyum acaba ben?
Şunu da geliştirerek işte daha fazla veriyor. Bak üstü değil mi?
Yiyerek büyüdüm mü lan ben?
Yum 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 yum.
Bu White Gamer daha sen iki level falansın galiba. Ben daha bir level oldum.
Elimde sevdiğimi öldürürüm ha.
Dur dur dur. Kafamı kırıyorum.
Hayır, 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 hayır.
Kanka havucu ben aynı zamanda horon da tepebiliyoruz. Oy
Hayır, hadi, hadi, hadi.
Sen... Oyun haritası çok büyük arkadaşlar.
Ve
White Gamer'la birbirimizi bulamıyoruz.
oyunda her ses tavşan.
Bak ya bizde bug var.
Ve bizim, bizim kafa peynir gibi.
Ben böyle yürüyorum ya bak diğer oyuncular blok spamlanmış.
<laughs>
Aha şurada. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz. Sakın arkamdan bak, çok kötü şeyler yapabilirsin. Korkuyorum o yüzden ben sana. Aha level up. Korkuyorum. Arkamdan biri.
Üstü sever, üstü istiyor, üstü şey istiyor.
Tamam hadi sen olsun. Tamam, tamam sana bıraktım. Kandırdım. Sıra bende.
Neredesin?
Arkadan ben sana bir şey yapacağım şimdi.
Neredesin? Neredesin?
Bu nasıl bir hareket?
Bizim penselimiz de var. Tamam bu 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 bunu bunu bu bunun lezzetini doyamıyorum bu havuzun ya.
Buradan boncuğa selamlar.
Bu havuz çok lezzetli ya.
Evet arkadaşlar.
Bundan niye büyük de biz hala
Onun... Huyo! Ay özür dilerim, özür dilerim. Başka bir zannettim. Başka bir... Kanka takım takım takım. Bitirim ikiliyiz biz. Bitirim ikili.
şunu da şunu da şunu da şunu da vermiş lan.
Dev abi onu. Teşekkürler abi.
Devimeyiz. <laughs> O adam kafasına basalım.
Hacım.
Adam kafasına.
Isır onu, ısır onu, ısır. White Game şu an adamın kafasında arkadaşlar. Isır onu kafasını, kafası.
Hayır adam kafasına.
Kafasını kemir.
Oh öldürdüm.
Kafası.
Oh kafasını pensire pensire öldürdüm.
Oğlum büyüyünce bizden böyle öldün. Havuç elimize giriyor da benim büyüyünce.
<laughs> Evet benim de gidiyor.
<laughs>
Niye? Çok saçma değil mi?
Kanka ben havucu tutmuyorum. O, ben havucu tutmuyorum. Havucu elime sokuyorum.
Yeterler.
Evet White Gamer.
Bu havuç bize kafa kiri diye giriyor. <laughs>
Kanka benim kolum büyüyor lan bunu yedikçe.
Oo, kol kasları.
Oha biz büyümüşüz.
Hani?
Bu adam küçücük kalmış.
He, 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 süsük süsük büyüyoruz.
Bana çok çektiler. Sen de çekeceksin.
Abi süsük süsük büyüyoruz biz. Tamamdır, anladım.
Eğer küçük küçük büyüyorsak herhalde şu karşındaki adam beş altı saattir oynuyor.
Bence o iş dışarı çıkmadı. Bence
Nasıl çıksınlar? Korona. Ay korona korona oldu başımıza bela. Canlı dersim çok.
o kıs, o kısmı sağlıyorum. O kısmı sağlıyorum.
Sabah akşam yok yok yok.
O kısmı sağlıyorum.
Sabahtan akşama kadar bilgisayar başında. Bu benim kendi şarkım.
Ee, ee, adam, adam beyin kanaması yaşadı be.
Birinin kıçını ısırmam gerek hem de acilen.
Hayır, havuzları atıyor da bana. Adama abi o ağzıma at ağzıma.
Kanka blok direkt yanımda çıktı.
O havuzları ağzıma atın ağzıma. Ağzıma. Ağzıma ata ata seni patladım.
You got it. Oo, kaç tane yumurta var lan? Akay oyunun matematiği bozuk daha demin.
Ayşe gördüm. Şimdi gördüm. Şimdi havuzunu da döveceğim. Havuzum çok güçlü. Önümdesin. Önümdesin.
Ayağa kalkıp önümden sen de.
Önümdesin. Oo ben büyümüşüm.
Sen nasıl? Sen
Oo kardeşim benim altıma gir.
slash
Kardeşim seni penseledim. Al mamanı ye. <laughs> Al maman. Al.
shutdown
Benim canım kaldı.
shutdown.
Hmm, havuzu çok seviyorum. Kardeşim mama mama.
Buraya White Game'in adını yazıyorum.
Hayır. Hayır. Şifremi yazma. Sakın şifremi yazayım deme.
Evet seni oyundan attım şu an.
Sakın şifremi yazma.
Oğlum şifreni yazmadım, ismini yazdım. Şimdi arkadaşlar bir şey deneyeceğim.
Adam bizi dövecek.
Biz böyle çarpılmış gibi duruyoruz ya.
<laughs> Evet.
Dans edebilir miyiz?
Edemiyor muyuz?
Yok, böyle kalıyoruz.
Elinde havuç olduğu için olmasın.
Havuç yok oğlum. Ben havucu neremden çıkarıyorum lan, bak bak.
He bak he. Söylemek istemiyorum.
Cebimden çıkarıyorum galiba. Bak bakın.
Yok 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 yok.
Ellerim tam ortada.
Sırasından söylüyorum.
Selim.
Göğsümden dedim.
Ha. Yanlış anladım White Gamer.
Ayağından mı anladın?
Arkadaşlar bakın elim burada.
Oha abi koca adama koca kafayı da öldürdü. Horoz yapacağım. Horoz. Horoz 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 horoz.
G T A'dan alışmışım. Herkesten özür diliyorum.
Niye?
Arkadaşlar G T A'da Mercedes arabası var. Onun videosunu çekeyim mi?
G T A beş geri gelecek değil mi?
İnşallah.
Ama benim G T A
Tam tamına bir haftadır Roblox yerine G T A beş oynuyorum. White Gamer yalvardı. Roblox oyna.
ona G T A beş oynamak istiyorum, G T A beş oynamak istiyorum diyor.
Ben öyle konuşmuyorum. Ben böyle konuşuyorum. Bak konuştum şu an.
Kor konuşuyor, konuşuyor. Konuşuyor ya. İki saattir bir, bir gün iki saattir G T A beş istiyor.
Selim. Aman White Gamer. Bak. Böyle bir şey olamaz. Tavşan.
Şu an çok iyi bir şey söyledim. İnan.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldik. Babam çağırdı. Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Kanka ben nasıl duruyorum la böyle?
Evet.
Arkadaşlar bir tavşanın gözünden şu an oyunu izliyoruz. Havucu neremize sokuyoruz belli değil.
Tavşanın gözü, tavşanın gözünde iyi demek.
Bir şey başka bir şey diyebilir miyim?
Tavuk.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz diğer yemek yeme oyunlarında ya kafamızın üstüne sürüyorduk ya da içimize sokup çıkarıyorduk. Ama bu oyunda cidden ağzımıza götürüyoruz.
Hayır göğsümüze ben, benim göğsüme geliyor.
White Gamer yanağına sürüyor.
Yanağıma sürdüğümde tadını daha iyi alıyorum. <laughs>
Sen neredesin?
Ben bu boza şekerinin oradayım. Uga buga.
Gördüm seni, geliyorum.
Ben şu mavi kutu alayım da.
<laughs>
Aramıyorum o dayı.
Dın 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 dın.
Arayacağım.
Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Y T Plus yazarsanız çıkar. Linkini de bulabilirsem açıklamalar kısmına koyarım. Bulamasam da Instagram'a Y T Elite Plus yazarsanız en başta kanal resmiyle benim kanal resmimle aynı bir kişi çıkarsa o benim.
Tamam, çok büyük.
Genelde oyuncakla, oyuncaklarla ilgili hikayeler, videolar ve fotoğraflar atacağım. Haberiniz olsun.
Çok iyi bir tane bir şey.
Arkadaşlar böyle bir şey kesinlikle olamaz. Ben ondan daha önce başladım.
Ama ama kocaman bir ay oldu.
Size birazdan normal karakterimi göstereceğim.
Ne?
Birazdan normal karakterimi göstereceğim. Kaç dakika olmuş hemen bakalım. Bir dakikaya daha.
Niye oradan bakıyorsun?
Bakalım. on dakika olmuş. O zaman ben biz Selim biz White Gamers'ın normal karakterlerimizi gösterip yeni karakterler yaptık. Ben Noob modum diyorsanız.
Evet. Bitti. Süresi bitti.
Çıkalım.
Ben daha ben şu yediğim şey.
Kayıt durdu mu şu an? Şu an siz, evet sizde siyah ekran var arkadaşlar. Biz hemen başka bir oyuna giriyoruz. Adopt Me mi girsek? Adopt girelim.
Yok oradan adam mı girmeyeyim?
Acaba bu da bizim, bizim bütün eşyalarımız promo kodlu.
Ha şuraya gel ya ya. Şuraya gelelim yapalım.
Göstermiyor işte orada. Ayarlamadım onu.
Ha, tamam.
Tamam arkadaşlar, ben Adopt Me'ye join giriyorum.
Üf.
O da size göstereceğim. Alt. Ne kadar olmuş? Tamam. Heh, girsin arkadaşlar.
Çok doğrusu da.
Sizde şu anda ekranın gelmiş olması gerekiyor galiba. Ekranın size de gelmiş olması gerekiyor şu an. Evet geldi size de. Giriyorum arkadaşlar oyuna. Hemen. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir videoda iki oyun gösteriyoruz ama karakterlerimizi de göstermemiz lazımdı. Yeni karakterim.
Ama baksana videoyu gösterseydik ya.
Yarın White Gamer'la video çekmiyorum.
Niye?
Deniz'le çekeceğim videomu. Hayır, Deniz insan değil, kuş. Bildiğin onu senin bilgisayarın başına oturtacağım. Orada kol, ona öğreteceğim.
Değnek parmaklarını kırırsın. <laughs> Ben bunu kaybettim değil mi?
Ben kaydettim ya. Ben kaydettim.
Arkadaşlar hala yüklenmedi neyse kayıt aldığım için.
Ben göstereyim işte. Ben buyum.
Ya arkadaşlar ben açıklama kısmına linkine profillerimizi koyarız Selim.
Evet.
Hadi hemen bitirelim.
Bir gün de bu konu.
Bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.